Herkese merhaba arkadaşlar. Uçak vlog videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün köyden Bursa'dan Erzurum'a gideceğiz uçakla. Evet, ben hazırlandım ve birazdan arabaya bineceğim. Beni orada bekleyin. Görüşürüz. Ben Erzurum'a gidiyorum. Arkadaşlar, şu an babamla vedalaşacağım. Ve uçağa biniyorum. Siz beni orada bekleyin. Arkadaşlar, şimdi biz uçağa bindik. Birazdan size uçak kalktığı zaman yolu göstereceğim. Ha, bu arada yanıma arkadaşlar kalem kutumu aldım. Defterimi aldım. Bir de hikaye kitabımı aldım. Az önceki hikayeymiş. Müzik koyacağım.
Elif'in yanındaki olan.
Arkadaşlar, şehre geldik. Arkadaşlar, şu anda iniyoruz. Gel müzik koyacağım. Arkadaşlar, geldik. Arkadaşlar, şu an havalimanından çıktık ve köye doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar, şimdi ben köye geldim. Evet, uçak vlog videosu bu kadardı. Köyde de tam iki tane yeni bir video planım var. Evet, bunun için abone olmayı, videolarıma like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, uçak vlog videosu bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.